Amenerrasûlû duası, İslam dininde önemli bir yere sahip olan dualardan biridir. Bu dua, Peygamber Efendimizin S.A.V. hayatında sıkça yer bulmuş ve Müslümanlar için de bir rehber olmuştur. Bu duanın faziletleri, sadece ruhsal bir tatmin sağlamakla kalmaz, aynı zamanda günlük yaşamda da birçok fayda sunar. Öncelikle, Amenerrasûlû duası, Allah'a olan bağlılığımızı pekiştirir. Bu dua, inancımızı güçlendirir ve kalbimizi huzurla doldurur. Her bir kelimesi, derin bir anlam taşır ve bu anlam, insanın ruhuna dokunur. Dua ederken, kendimizi Allah'a daha yakın hissederiz. Bu, manevi bir rahatlama ve içsel bir dinginlik sağlar. Ayrıca, bu dua, Peygamber Efendimiz'e olan sevgimizi ifade etmenin bir yoludur. Onun hayatını, ahlakını ve öğretilerini hatırlamak, bizleri daha iyi bir insan olmaya teşvik eder. Dua sırasında, onun hayatından kesitler düşünmek, bize ilham verir ve yaşamımızda daha güzel bir yön bulmamıza yardımcı olur. Amenerrasûlû duasının bir diğer fazileti de, toplumsal birlikteliği artırmasıdır. Bu dua, cemaatle birlikte okunduğunda, insanlar arasında bir bağ oluşturur. Birlikte dua etmek, kardeşlik duygularını pekiştirir ve toplumsal dayanışmayı güçlendirir. Özellikle zor zamanlarda, insanların birbirine destek olmasını sağlar. Duanın bir başka önemli yönü ise, ruhsal ve fiziksel sağlık üzerindeki etkisidir. Araştırmalar, düzenli olarak dua eden insanların stres seviyelerinin daha düşük olduğunu ve genel sağlıklarının daha iyi olduğunu göstermektedir. Amenerrasûlû duası, bu anlamda da bir şifa kaynağıdır. Zihnimizi boşaltmak, kalbimizi arındırmak ve ruhumuzu beslemek için harika bir yoldur. Son olarak, Amenerrasûlû duasının faziletleri arasında, Allah'tan af ve bağışlanma dilemek de vardır. Her insanın hataları vardır ve bu dua, tövbe etme ve kendimizi düzeltme fırsatı sunar. Allah'a yönelmek, ondan yardım istemek, insanı daha iyi bir birey haline getirir. Özetle, Amenerrasûlû duası, sadece bir kelime dizisi değil, aynı zamanda bir yaşam biçimidir. Maneviyatımızı güçlendirir, toplumsal bağlarımızı kuvvetlendirir ve ruhsal sağlığımıza katkıda bulunur. Bu dua, hayatımızın her anında yanımızda olmalı ve bizlere rehberlik etmelidir. Unutmayalım ki, dua etmek, kalbimizi açmak ve Allah'a yönelmek, hayatımızı daha anlamlı kılar.